Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sürprizim var. Bunu da görmek için videonun sonuna kadar izleyin. Hazırsanız başlıyoruz. La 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 la. Arkadaşlar, ben bugün Elsa oldum. Beni beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara kalp bırakın. La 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 la. Ben bugün çok güzelim. La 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 la. Çok güzelim ben. La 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 la. Aa, orada bir şey mi gördüm? Sanırım yanlış gördüm. Neyse, oynamaya devam edelim. La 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 la. Aa, sanırım orada bir şey gördüm. Yine yanlış gördüm sanırım. La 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 la. Aa, orada bir şey mi gördüm? Sanırım yanlış gördüm yine. La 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 la. Çok güzelim ben bugün. La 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 la. Aa, orada bir şey mi gördüm? Sanırım yanlış gördüm. Neyse. La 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 la. Çok güzelim ben bugün. <gasps> Orada bir şey gördüm. Anne, anne, örümcek adam gelmiş eve. Aa, anne beni ağladı.
Ne yapıyorsun sen örümcek adam? Aa, bana da attı. Elif, Elif, Elif kalk Elif.
Anne, kaçmam lazım benim.
Sen kaç, ben de bunu yakalayacağım. Gel örümcek adam buraya. Yakaladım seni. Çıt çıt yapma bana. Hadi geç şuraya otur bakalım. Senin kolunu bağlayacağım. Otur şuraya. Otur, kollarını bağlayacağım. Otur. Kalkma, tamam mı buradan? Kalkarsan sana ceza veririm. Elif.
Efendim anne.
Gel kızım gel. Örümcek adamın kolunu bağladım. Sana hiçbir şey yapamaz.
Tamam.
Sen oynamana devam et.
La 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 la. Ben bugün çok güzelim. Anne, oynuyorum ama korkarak oynuyorum.
Hayır korkma, bak ben onun kollarını bağlamışım. O hiçbir şey yapamaz sana. Kaçamaz buradan örümcek adam.
La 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 la. Çok güzelim ben. La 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 la. Ben bugün çok güzelim. Arkadaşlar, ben çok korktum. Siz de korktunuz mu? Ama annem sonra geldi. Onu bağladı. Artık kaçamaz. La la la. La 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 la.
La la la. La. Anne ben bir yere gidip geliyorum.
Nereye gidiyorsun?
Bir tur atacağım.
At bakalım. Ama dikkat et, tamam mı?
Tamam.
Örümcek adam her an gelebilir.
Tamam. Aa, burada desenler ne güzelmiş.
Elifçim ben bir içeri bakıp geliyorum örümcek adam yerinde mi diye.
Tamam anne.
Sen de dikkatli ol.
Hı hı. La la la.
<gasps> Elif, örümcek adam kaçmış. Örümcek adam. Örümcek adam neredesin? Örümcek adam. Örümcek adamı gördüm. Sen nasıl kaçtın buradan? Aa, örümcek adam geliyor. Elif dikkat et, örümcek adam geliyor. Elif dikkat et, örümcek adam geldi.
Aa!
Elif ne yapıyorsun sen kızıma? Örümcek adam. Ah, Fani de ağladı.
Anne geliyorum.
Elif yetiş Elif.
Ah, anne geliyorum.
Örümcek adam dur. Örümcek adam. Örümcek adam. Adam sen ne yapıyorsun bize?
Ah, yine düştüm.
Kurtarın bizi, imdat. Yine ağladı kızımı. Kalk Elifçim kalk. Örümcek adam sen ne yapıyorsun bize ya?
Kalk buradan.
Hadi gidelim içeri, çabuk kaçalım.
Hadi içeri koş.
Kaç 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 Elifçim kaç.
İnşallah peşimizden gelmiyordur.
Git buradan ya, git. Git buradan, yine geldi.
Ah, gelme.
Oturmuş bir de yerine kollarını bağlıyor ya. Yaramaz örümcek adam seni.
Çok yaramazsın sen. Şaka yapmıyorum. Ben sadece size bir küçük şaka yaptım. Beni beğendiniz mi? Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.